Sayın Cumhurbaşkanımız anayasanın 92. maddesinin uygulanmasının uluslararası hukukun meşruiyet şartını içerdiğini söylüyor. Değerli bir hukukçu Sayın Meclis Başkanımız 92. maddenin her cümlesinde uluslararası hukukun meşruiyet şartının olması gerektiğine işaret ediyor. Özetle Birleşmiş Milletler'in gündemindeki konuların sonuçlanması isteniyor. Görüşmekte olduğumuz bu izin talebi hukuki dayanaktan yoksundur. Anayasaya aykırıdır. 1991'de Körfez Savaşı'nda alınmış olan kararın Anayasa Mahkemesi'nde incelenmesinden sonra biçim ve öz yönünden iptaline gerek olmadığı kararıyla bu kararı karıştırmayalım. Hangi halin meşru olacağı Türkiye Büyük Millet
Sayın Sav, süreniz bitti. Lütfen konuşmanızı tamamlayınız.
Meclisi'nin mutlak takdirine bırakılmış husus değildir. Her somut olayda ve talepte 97. 92. maddenin aradığı meşruiyet şartının aranılması kaçınılmazdır. Tıpkı bugün aramak zorunda olduğumuz gibi. Alınacak karar hiçbir kimse ve organ kaynağını anayasadan almayan bir devlet yetkisi kullanamaz diyen anayasamızın 6. maddesine ve anayasa hükümleri herkesi yasama, yürütme ve yargı organlarını bağlar şeklindeki 11. maddeye aykırı olacak ve 2. maddede yazılı olan hukuk devleti ilkesiyle de bağdaşmayacaktır. Tezkere için alınacak karar anayasaya aykırı bir iç tüzük değişikliği olacaktır. Yine alınacak karar anayasa usullerine aykırı, o usuller gözetilmeden alınmış anayasaya aykırı bir değişiklik olacaktır. Bütün bu çok haklı hukuksal uyarılara karşı biz yaptık oldu diyorsanız diyeceğimiz çok şey var. Bu biz yaptık oldu felsefesinin dünya tarihinde tanıdığı en mahir ustalarından, en kurnaz, en zeki ustalarından biri olan Talleyrand bile süngülerle çok şey yapılabilir ama üzerlerine oturulamaz diyordu. Süngülerin üzerine oturmayınız.
5-6 milyar dolarlık Amerikan kredisine aldanıp bu kredilere kapılıp iç ve dış hukuku zedelemeyiniz. %90'ı Irak'a müdahaleye karşı olan halkımızın sesine kulak veriniz. Yoksa yarın çocuklarınız size, siz haktan, hukuktan, halktan, Müslümandan yana mı tavır koydunuz, Amerika'dan ya da Amerikan dolarından yana mı tavır koydunuz sözleriyle karşılaşacaksınız. Aslında biz iki ayrı tezkere bekliyorduk. Sayın Başkan, müsamahanızı fazla istismar etmeden bu demin okunmuş olan tezkeredeki çelişkiye değinmek istiyorum. Başkanlık Divanı katibimiz altında Başbakan Sayın Abdullah Gül yazılı tezkereyi okudu. Bu tezkere Bakanlar Kurulu'nun kararına dayanarak gelmiş tezkere. Ama elimizde iki ayrı tezkere var sanki. Bakanlar Kurulu'nun tezkeresinde olmayan bir ibare Sayın Başbakan'ın göndermiş olduğu tezkerede var. Doğrusu bunun Bakanlar Kurulu'nu bypass ederek konmuş bir ibare olduğuna inanmak istemiyorum. Ama merak ediyorum. Açıklanmasını Sayın Başbakan'dan ve bakanlardan soruyorum. Şimdi Bakanlar Kurulu kararında olmayan ama bugün kürsüde biraz önce okunan Başbakanlık tezkeresindeki ek pasajı tutanaklara geçirterek Yüce Kurul'un bilgilerine de sunmak istiyorum. Okuyor ikinci bendi, alttan 5. satıra geliyor. Sağlayacak şekilde konuşmaları deyiminden sonra Bakanlar Kurulu'nda kararında olmayan şu ibare ekleniyor. Ve yabancı silahlı kuvvetlere mensup hava unsurlarının Türk hava sahasını üst uçuş amacıyla kullanmaları için. Sayın Bakanlar, sizin imzaladığınız metinde bu ibare yok. Sayın Başbakan veya sizlerden birisi bu ilavenin ne anlama geldiğini burada açıklamak zorundadır. Ayrıca bütün bu tezkeredeki sıkıntıların yanında Usul ile ilgili bu değindiğim konuların yanında ümit ederim ve temenni etmem ki usul konusundaki görüşmeler bittikten sonra 6 Şubat'taki oturumda rastladığımız bir önergeyle karşılaşmayalım. Yani kapalı oturuma geçilme önergesiyle karşılaşmayalım. 1999 yılında yapılmış olan kapalı oturum tutanakları açıklandı. Onları inceledim. Sizler de incelediniz. O tutanaklarda halkımızın bilmediği, o dönemde bu mecliste olan milletvekillerinin bilmediği, basınımızın bilmediği hiçbir konu yok. 6 Şubat'taki gizli oturumda, kapalı oturumdaki konuları hepiniz biliyorsunuz. Umuma açık bir görüşme yaptığımız için bunlara değinmeyeceğim ama soruyorum hepinize. 6 Şubat'taki oturumda Allah aşkına kamuoyunun bilmediği, basının bilmediği, halkımızın bilmediği ne vardı? Hiçbir şey. Şimdi onun için bu oturumu açık yapmalıyız. Neden çekiniyoruz? Bizi buraya gönderen halkımızdan mı çekiniyoruz? Bize oy veren seçmenden mi çekiniyoruz? Yoksa anaların, babaların yüreklerini ağzına getiren acaba savaş olacak mı kuşkusunu onlarla bölüşmekten mi çekiniyoruz? Bu açık oturumu, bu oturumu açık yapalım ki anayasaya aykırılığı enine boyuna tartışalım. Açık yapalım ki halkımız her şeyi bilsin, duysun, anlasın. Açık yapalım ki sabahın erken saatlerinde çoluk çocuğunun nafakasını sağlamak için dükkanını açan ama siftah yapmadan kepenkleri kapatan esnafımız dinlesin bizi. Açık yapalım ki doğrudan gelir desteğiyle avutulan köylümüz uyutulmasın, bizi istesin, kararını ona göre versin. Açık yapalım ki ücretine el uzatılan işçimiz, maaşı kendisinden esirgenen memurumuz, ekmeğine el uzatılan emeklimiz bu konuşmaları izleyebilsin. Tamamlıyorum değerli milletvekilleri, sabrınızı fazla kullanmayacağım. Son cümleleri kullanıyorum.
Sayın Sav, lütfen konuşmanızı tamamlayınız.
Sayın Başkanım, tamamlıyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Sayın Genel Başkanı dün Siirt'te biz Irak sorununu kucağımızda bulduk diyor. Doğru diyor bir arkadaşımız. O zaman ben sormak istiyorum. Peki kucağınızda bulduğunuz bebeği uyutacağınıza niye büyüttünüz? Kucağınızda bulduğunuz bebeği Amerikan mamasıyla, Amerikan mamalarıyla niye canavarlaştırdınız?
Şimdi o canavar sizi parçalamaya hazırlanıyor. Izdırap çekmeden sizin ızdırap çekmenize gönlümüz razı olmaz. Biz önce insan diyen bir düşüncenin temsilcileriyiz. Sizin ızdırap çekmenizi istemeyiz. Ama 81 yıldır savaş yüzü görmemiş ülkemizin başı derde girerse, ama sonu gelmez sıkıntılar insanlarımızın yakasına yapışırsa, ama bir tek Mehmetçiğin tabutu omuzlarda yükselirse sizi biz de affetmeyiz, Türk halkı da affetmez, seçmen de affetmez. Son sözlerimi söylüyorum. Yokluk içinde bağımsızlık savaşı veren bir ulusun milletvekilleri olarak bir komşu Müslüman ulusun bağımsızlığına, toprak bütünlüğüne, doğal kaynaklarına el uzatılmasına izin vermeyiz. Kendisi yalın ayak cepheye mermi taşıyan Kaan'ı arabasının arkasında yürüyen bebesinin örtüsünü devlet malıdır, nem kapmasın diye mermilere örten analarımızın, nenelerimizin kemiklerini sızlatmayalım. Geliniz Yüce Atatürk'ün Dolmabahçe önünde demirlenmiş düşman zırhlarına bakarak ve yumruklarını sıkıp geldikleri gibi gideceklerdir dediği gibi biz de İskenderun limanına demirlemiş olan düşman gemilerini ve Türkiye'ye akın akın gelen Amerikan askerlerine geldikleri gibi gitsinler diyelim. Bu tezkereye red oyu kullanalım diyorum. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Sayın Başkan, sabrınız için teşekkür ediyorum.
Sayın Sağ, teşekkür ederim. Sayın milletvekilleri.